Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Arkadaşlar hoş geldiniz. ÖNLİSANS İlahiyat Arapça 3 ders kitabının tercümesine kaldığımız yerden 78. sayfadan devam ediyoruz. Harf-i cer ile kullanılan bazı fiiller. Bazul ef'alil müstamele bi hurufil cer. Summiye bi ile isimlendirildi diye adlandırıldı. Bu ikisi geldiği zaman beraber sümmiye ile b, cümle içerisinde bunlar veya bunlardan birini kullanmamız gerekiyor. Hel ta'rifu limaza summiye bahrul meyyit bihâzel isim? Ölü denizin niçin bu adla isimlendirildiğini biliyor musun? Hel tarifun olmuş olsaydı biliyor musunuz olurdu. Hel tarif sen biliyor musun manasında biliyor musun diyoruz. Evet, bahrul meyyit. Önce kaidemize bakalım. Sümmiye bi. Sümmiye bahrul meyyit bihâzel isim. Yani sümmiye bi. Biz buraya dikkat edeceğiz. Sümmiyeden sonra hemen olmasa da sonraki kelimelerin başında birinde B harfi cerri gelmiş mi? Gelmiş. O zaman isimlendirildiğini bu adla, yani ile var ya, bu ad geldiği için değişmiş, ile la isimlendirildiğini biliyor musunuz? Yani la isimlendirildiğini manasını veren sümmiye bi. Bahrül Meyyit, Ölü Deniz, Bahrül Lut da deniyor. Bugünkü Ürdün devletinin sınırları içerisinde, konum olarak Ürdün'ün batısında, İsrail ile Ürdün'ün arasında sınır boyunca 120 kilometre, İsrail'in doğusunda, Ürdün'ün batısında, genişliği 25-30 kilometre, uzunluğu yaklaşık 120 kilometre. Lut Aleyhisselam'ın kavminin helak olduğu yer burası. Lut Aleyhisselam'ın kavminin helak olduğu yer. Rivayetlere göre 5 büyük Komoro, Sodom gibi 5 büyük nüfusları 100 bin ile 500 bin arasında değişiyor. Bu şehirlerin burada yerin dibine batırıldığı rivayet edilmekte. Kur'an-ı Kerim'de de bahsediliyor Lut Aleyhisselam'ın başına gelen kavminin helakına neden olan şeyler. Kanalımda Lut Aleyhisselam'ın karısının taşlaşmış hali ve kavminin helakı diye girerseniz YouTube'dan veya kanalımda girdiğiniz zaman orada göreceksiniz. Yaklaşık 11 dakikalık bir video var. Videonun son kısmında da 10-15 saniyelik bir kesinti var. Yani orada kendim çekmiştim Lut Gölü'nü ve Lut Aleyhisselam'ın kavminin karısının taşlaşmış halini. Bugünkü Ürdün sınırlarında bunu da bilelim, bilginiz olsun. Olur ya, Ürdün'e bir gün giderseniz Oraları gezebilirsiniz. Hazreti Allah'ın insanlara kıyamete kadar ibret olsun diye karısını Lut Aleyhisselam'ın taşlaşmış halini orada görebilirsiniz. Evet, devam ediyoruz. Ma hiye suverulleti sümmiyet bismin vaktin minel evkat. Ma hiye nedir? Es-suver, suretun, suretane suver. Sure, Kur'an-ı Kerim'deki sure, onun cemisi. Elleti, ol bir sureler ki sümmiyet isimlendirdi. Bismi vaktin. Bir zaman ismiyle, minel evkat, zamanlardan bir zaman ismiyle isimlendirilen sureler hangileridir? Suretül Fecr, Fecr suresi. Vel fecr ve leyalen aşr. Suretü Duha ve duha vel leyli izâ seca. Suretul Asr vel asr innel insane lefî husr. Suretul Leyl ve Suretul Leyl ve leyli izâ yağşa. Ya üstaz, evet. Bu sureler vakit isimlerinden, zaman isimlerinden bir zamanla isimlendirilmiş. Evet. Fecir, sabah vakti, sabah namazı vaktine fecir diyoruz. Duha, kaba kuşluk. Duha namazı diyoruz. Aslında o dua namazı, o yanlış telaffuz ediliyor. Duha namazı bu kelimeden geliyor. Kabak kuşluk, yani güneş doğduktan sonraki vakit, öğleye yakın bir vakte kadar o vakit kastediliyor. Bu sure. Suretül Asr, ikindi. Suretül Leyl, bu da gece manasında. Yüsemmel hulefâul erba'atu ba'der Rasul bil hulefâir raşidin. Yüsemma isimlendirir. Kim? El hulefâul erba'a. Dört halife. Ba'der Rasul. Peygamber Efendimiz, ba'der Rasul sallallahu aleyhi ve sellem. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Peygamber Efendimiz'den sonra ne diye isimlendirilir? Bil hulefâir raşidin diye adlandırılır, diye isimlendirilir. Bu manayı veren yüsemma bi. Hazreti Peygamber'den sonraki, yani Peygamber Efendimiz'den sonraki dört halife Hulefa-i Raşidin diye adlandırılır. Bime yüsemmel Farabi fil alemil İslamiyyi. Farabi İslam dünyasında ne diye adlandırılır? Yüsemmel Farabi fil alemil İslamiyyi bil muallim ethani. Farabi İslam dünyasında ikinci öğretmen diye adlandırılır. Yukarıdaki diyalogta bulunan soru ifadesi bime'nin aslı bima'dır. Bime. Ancak ma soru edatı bir harfi cere bitiştiği zaman elif harfi düşürülür. Evet. Bime aslında bima'dır. Bima, bime. Ala ma, alame. İla ma, ilame. Min ma, mimme. An ma, amme. Fima, fime. Fime entum. Amme yetesâelûn. Evet, oradaki aslında onun aslı anmedir. Amme yetesâelûn.
Evet, amme tenvinden sonra idgam malgunne harflerinden mim gelmiş. Amme olmuş. Amma elifte harfi cer bitiştiği için düşmüş. Amme, iki tane kaide var burada. Devam edelim. Selleme ala. Birine selam verdi, birine selam söyledi. İndema nera zemilen lena fişşâre nüsellim aleyh. İndema nera, her ne zaman ki gördüğümüz zaman, zemilen arkadaş, lena bizim için, yani arkadaşımızı bir mana. Nerede? Fişşâriye, sokakta. Şari normalde cadde demek ama Türkçe'de sokak olarak kullanıyoruz. Yani karşılığını sokak olarak manası ona denk geliyor. Nüsellim, peki sokağın Arapçası ne? Türkçe'de zukak. Sokak aslında bu biraz galatlaşmış. Aslında bu kelime de bir Arapçadır. Aslında zukak sokak olmuş. Nüsellimu aleyh, ona selam veririz. Evet, yani nüsellimu aleyh, onun üzerine selam veririz demiyoruz. Nüsellimu aleyh, ona selam veririz. Babana selam söyle Nebile. Sellimi ala validike ya Nebile. Sellim ala Muhammedin ya Hasan. Muhammed'e selam söyle Hasan. Kâme bi, bir şey yaptı etti. Evet, bunu çok kullanıyor Araplar. Araplar anlatımı çeşitlendirmek amacıyla bazen bu yapıyı kullanırlar. Herhangi bir fiili mazi veya muzari ya da emir formunda kullanarak eylemi ifade etmeleri mümkünken bazen böyle yapmayıp o fiilin mastarını kâme bi kalıbıyla kullanarak aynı anlamı ifade yoluna giderler. Örnek: Reisül camiati zara kulliyetel ulumul İslamiyeti fil Kuveyt. Üniversitenin rektörü Kuveyt'teki İslami İlimler Fakültesini ziyaret etti. Kırık mana verelim. Reisül camiati, üniversitenin başkanı, burada rektör manasında. Bir de dekan var. O dekan da amid. Amidül camia diyebiliriz. Üniversitenin dekanı. Zara ziyaret etti. Ni kulliyetel ulumul İslamiyeti, İslami İlimler Fakültesi ni. Neredeki? Fil Kuveyt, Kuveyt'teki. Evet, neredeki? Fil Kuveyt, Kuveyt'teki. Aynı anlamı kâme bi kalıbını kullanarak ifade edelim. Reisül camiati, üniversitenin rektörü, kâme bi ziyareti kulliyetil ulumul İslamiyeti fil Kuveyt. Kuveyt'teki İslami İlimler Fakültesini ziyaret etti. Ziyaretini yaptı. Evet, kâme bi. Burada ne oldu? Zara vardı. Onun mastarı geldi. Şuradan onu okuyalım. Birinci cümlede zara mazi fiil ve külliye onun mef'ulü bihi iken, ikinci cümlede kâme bi kalıbından yararlanılarak önce kâme mazi olarak ardından zara'nın mastar biçimi ziyare mecrur halde bir harfi cerinden dolayı kullanılmış ve külliye kelimesine muzaf olmuştur. Aynı durumu aşağıdaki örneklerde göreceksiniz.
Valideti tunazziful beyt. Annem evi temizliyor. Valideti tekumu bi tanzifil beyt. Hala'a Hüseyinun hidâehu indel bab kable duhulul mescid. Evet, hala'a çıkardı kim? Hüseyin'in Hüseyin. Hidâehu ayakkabısını indel bab kapıda. Babın yanında, kapının yanında yani kapıda. Kable duhulul mescid. Mescide girmezden evvel, camiye girmeden önce. Peki bunu ne yapalım? Şu şekilde çevirelim. Kâme yaptı kim? Hüseyin Hüseyin. Ni bi hal'e hidâihi. Ayakkabısını çıkarmayı. İndel bab. Kapıdan. Kapıda. Kable duhulul mescid. Mescide, camiye girmeden önce. Hüseyin camiye girmeden önce ayakkabısını kapıda çıkardı. Yani ayakkabıyı çıkarma fiilini kapıda yaptı. Kâme bi. Sa'attu tullab fi i'dadi vacibetihim. Sa'attu yardım ettim. Nasartu demiyorlar arkadaşlar. Sa'attu. Araplar bu şekilde kullanıyor ve doğrusu da bu. Tullabe talebeleri. Nerede? Talebelere yardım ettim. Nerede? Fi i'dadi vacibatihim. Ödevlerini hazırlamada. Öğrencinin ödevini hazırlamada yardım ettim. Kumtu bi müsaadeti tullab fi i'dadi vacibatihim. Öğrencilere ödevlerini hazırlamada yardım ettim. Evet, ne oldu? Saattu müsaadeye döndü. Saade müfaale babından mastarına kadar tasrif yapalım. Saade yusaidu müsaadeten. Evet. Kame kumtu ben yardım, saattu ben olduğum için burada ben dememiz için kumtu dememiz lazım. Ve buraya da bir harfi cerini getirmemiz lazım. Evet, devam edelim. Bir şey yapmaya mecbur kaldı. Meçhul kullanılır. Nasıl? Uzdurra ila. Uzdurra el marid uddurra. Uzdurra ila kadai nihayetil üsbu fil müsteşfa. Hasta hafta sonunu hastanede geçirmek zorunda kaldı. Hasta hafta sonunu hastanede geçirmek zorunda kaldı. Muzdar yani. Muzdarip. Muzdarip diyoruz ya, mecbur. İşte orada B'yi fazladan kullanıyoruz. Muzdar, muzdir. Bu arabayı satmak zorunda kaldım. Uzdirirtu ila bey'i hadi seyyara. Uzdirrat ümmi ila terkil amel. Annem işten ayrılmak zorunda kaldı. Evet arkadaşlar. İrbit bil buhus. Araştırmalarla ilişkilendir. İrtibat kur. Rabıt. Evet arkadaşlar. Buralara siz bakarsınız. Ödev varsa veya tekrar edilecek ayet-i kerimeden bakılacak kelimeler var. İnsan suresi 18. ayet-i kerimesinde geçen harfi cerli fiilleri tespit ediniz.
Evet arkadaşlar, burayı bu şekilde bitirelim. 81. sayfanın ilk çeyreği, 80. sayfa, 79. sayfa ve 78. sayfa. Buraları işledik. Tekrar görüşmek üzere. Selametle kalınız.